Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz Zeynep ile Kuzenler TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz benim kanalım var. Yeni yeni videolar çekmeye başladım. Şu an 4-5 tane videom oldu bir hatta. Şu an Hamza'yı ve Ahmet'e kışkırtma vlog çekeceğiz arkadaşlar. Sonuna kadar biz sabahtan akşama kadar bile çekebilirim. Ama istersem de sabahtan çekebilirim. Şimdi şu an ne yaptıklarını size göstereceğim arkadaşlar. Hadi gidelim. Arkadaşlar arkadaşımla yazışıyormuş, kankamla yazışıyormuş gibi yapacağım. Ne yapıyorsunuz? Artık bana anne deme. Ben arkadaşımla yazışıyorum. Siz rahat durun.
Ne oldu ya benim? Ya git! Git! Yürü git lan! Lan yürü git lan! Git lan! Git! Git ya! Yürü git lan buradan! Yürü! Git. Onlar benim de.
Arkadaşlar bu kadar sinirlendim.
Git! Seni sopamla seni döverim ben.
Sinirleneceklerini, bu kadar sinirleneceklerini bilmiyorum arkadaşlar. Bir saniye bir durun. Aklıma bir şey geldi.
Yapalım evet ya.
Baksanıza bir.
Lan Zeynep! Zeynep! Zeynep!
Tamam özür dilerim, özür dilerim. Tamam özür dilerim.
Al bu seni.
Neyse ben tamam ağlama ablacığım sen. Bir şey olmadı. Arkadaşlar mutfağa geldim. Mutfağı da batırdık yani. Şimdi aklıma bir güzel bir şey geldi. Onu yapmaya çalışacağım. Bakalım şurada yapabileceğim bir şey var mı? Bakayım ıspanak gibi. Küçük bir şey buldum arkadaşlar. Bunu onlara yedireceğim. Ay düştüm. İki tane koparacağım arkadaşlar. Şu an Sena ağlıyor arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Selamünaleyküm. Yani bir ikiniz gözünü kapatsın. Herkes bir gözünü kapatabilir mi ikiniz? İkinize bir şey vereceğim, tamam mı? Al bir.
Burası
Ağzına at. Al sen de bunu. Onu çıkar ağzından. Al bunu. Ağzına at.
Lan! Soğan! Soğanı tamir ettiğiniz zaten. Allah soğan.
Ben gerçek yaptım mı Hamza? Arkadaşlar lavabomu yapmaya geldim ve aklıma bir şey geldi. Islak mendilden bir tane alacağım. Kafalarını sıkacağım arkadaşlar ve çok güzel bir kışkırtma yapacağım. Doldu. Arkadaşlar son bir tane yapacağım çünkü aşağıya karar verdim.
Arkadaşlar bunu çıkarıyorum. Arkadaşlar geldi.
Evet. Ahmet gel. Oynayalım. Hadi gel. Birkaç tane yıldız var. Pembelere dokunan kazanıyor. Bütün kırmızılara dokunuyor. Ben mavileri toplayacağım, sen kırmızıları.
Tamam, daha temiz temiz.
Zeynep kapat o videoyu bak. Siz de like atın.
Arkadaşlar bütün kışkırtmayı çok güzeldi. Lan çek onu çek.
Ahmet gel gel, biz videodan sonra gösteririz. Gel.
Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, çok unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Dedim hadi bay bay.
Ben şimdi buna bir soracağım.
Arkadaşlar aşağıda ben bittim. O yüzden hemen inmem lazım. Siz hemen hoşçakalın. Aşklarım benim. Bye.